Ben aslında
Kızım otur oraya ya.
büyük toplantıyı daha sonra yapacağım. Yani projeler açıklayarak, düşüncelerimi söyleyerek
Susar mısınız?
büyük toplantıyı bundan daha sonra yapmayı planlıyorum. Yani bugün sadece
Bir basın açıklaması.
dosyamı, adaylık dosyamı ilçe başkanımıza teslim edeceğim resmi olarak. Tabii gelen arkadaşlarımıza da kısa birkaç şey söyleyeceğim. Bugünkü programımız böyleydi. Ama sağ olsun eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız, partililerimiz, Bandırmalılar büyük bir teveccüh gösteriyor. Ben hepsine minnettarım. Çok teşekkür ediyorum. Gelen, katılan herkese bu soğuk havada. Ama tekrar ediyorum ki büyük, geniş toplantımızı, detaylı toplantımızı belki meydana platform kurarak herkesin önünde daha uzun böyle projeleri de açıklayarak yapmak istiyorum. İlçe başkanına haber verelim. Haberi var. Burada bekleyecek. Efendim, Deniz.